Merhaba, bugün klasik müzik bestecileri hakkında bilinmeyenleri konuşacağız. Klasik müziğin dahi çocuğu Mozart'tan başlayalım. En ünlü senfonilerin yazarı Mozart'ın esprilere bayılan bir şakacı olduğunu biliyor muydunuz? Peki kedi taklidi yapmaktan hoşlandığını, bir prova sırasında sıkılıp bir masanın üzerine atlayarak miyavladığı söyleniyor. Mozart tam 3 yaşındayken piyano çalabiliyormuş. Evet, doğru duydun. 3 yaşında piyano tuşlarını ezberleyen bu dahi 5 yaşında beste bile yapmış. Bir kez bir müzik eserini duyup hatasız bir şekilde notaya dökebilen bu dahi 19 yaşına geldiğinde ortalama bir müzisyenin ömrü boyunca üreteceği eserleri çoktan üretmiş bile. Fıkracı Haydn. Mozart'tan bahsedince Haydn'dan bahsetmemek olmaz. Nitekim ikili yakın arkadaşlar. Haydn da Mozart gibi şakaları sever, fıkralara bayılırdı. Haydn'ın çok sayıda enteresan öyküsü var. Bunlardan en ilginci ölümüyle ilgili olan. Dahilerin beynini inceleyen bir grup Haydn öldükten bir hafta sonra mezarını açıp kafasını çaldıkları söylenir. Rahip Liszt. Fransız Liszt gençliğinde rockstarlara yakışır yaşam yaşadı ve evlilik dışı çocuklarıyla dikkatleri üzerine çekiyordu. Fakat yaşlandığında Liszt, Katolik bir rahip olma yolunda ilerledi. Resmen rahip olamadı ama bu yönde eğitim aldı. Obur Handel. Barok dönemden George Handel'in zamanına ışınlanalım. Handel zengin sofralara ve iyi şaraba bayılırdı. Bu öyle bir tutku ki zengin hastalığı olarak bilinen gut hastalığına tutulmuştu. Bir akşam evinde misafir ettiği bir çizer sanatçı bu yemekten sonra kendisiyle ilgili bir karikatür çizmiş. Kahve tutkunu Bach. Benzersiz konçertolarıyla bilinen Bach, Leipzig'te bulunan Café Zimmermann'da düzenli olarak 4 fincan kahvenin 3'ünü tüketirdi. Kendisinin kahve alışkanlığından kurtulmaya çalışan bir kadın hakkında ünlü ve bir o kadar da saçma Coffee Cantata isimli bir eseri var. Nicola Paganini. Paganini çok batıl inançlıydı. Büyük kemancının kişiliği şaşırtıcı bir şeytani görünüm ve inanılmaz derecede uzun parmaklarla kolaylaştırılan gizemle kaplandı. Batıl inancı hakkında ateizmi varsayımına yol açan, hatta Paganini'nin şeytanla bir anlaşma yaptığı, yeteneğini ondan satın aldığı ve hatta kilisenin konserlerini yasaklamaya çalıştığına dair ısrarlı söylentiler vardı. Paganini'nin öldüğü nice piskoposu cenaze törenini bile reddetti. Ancak Papa müdahale etti. Her neyse ama kemancı şeytandan çok korkardı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.